Efsanelerin efsanesi Efsane Başkan. Doğum günün kutlu olsun. Bol paralı kızlı senelere.
Efsanelerin efsanesi Efsane Başkan. Doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Sevgili arkadaşım Bahtiyar, bugün senin herhalde doğum günün. Nice mutlu yıllara diyorum sana. Allah sağlık, sıhhatli, uzun ömürler versin diyorum. Ee, tanışmamız bayağı bir senelere dayanıyor. İnşallah nice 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 arkadaşlıklar devamımız eder. Ee, tekrar doğum günün kutlu olsun. Allah sağlıklı, sıhhatli ömürler versin diyorum.
Doğum günün kutlu olsun dostum. Nice mutlu seneleri ve bu güzel yaşında huzurlu, sağlıklı olman dileğiyle iyi ki doğdun.
Bahtiyar abi doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle beraber nice güzel senelere.
Bahtiyar doğum günün kutlu olsun kardeşim. Allah sana hayırlı, sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler nasip eylesin. Allah'a emanet ol.
Bahtiyar'cığım doğum günün kutlu olsun. Sanırım bu suratı tanıyorsun. Pajero Man in the house. Yeni yılda başarılar. İnşallah güzel şarkılarla birlikte birlikteliğimize devam eder. Başarıdan başarıya koşmanıza ben de bir ufak bir parça da olsa destek verebilirsem ne mutlu bana. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.
Efsane Şirin Bahtiyar, doğum günün kutlu olsun kardeşim nice senelere. İnşallah senin için hayırlı ve mutlu bir yıl olur.
Ülkücü Şirin Samet. Efsanelerin efsanesi, Efsane Şirin Bahtiyar. İyi ki doğdun, iyi ki varsın abi. Nice mutlu senelere.
Değerli Bahtiyar Ulus, doğum günün kutlu olsun.
Efsane Şirinlerin Başkanı. Efsane Şirin Bahtiyar, doğum günün kutlu olsun nice bizli senelere.
Bahtiyar abi doğum günün kutlu olsun, nice senelere e, sağlıklı bir yıl geçirmeni dilerim. Kutlu olsun Meftun Şirin.
Doğum günün kutlu olsun nice senelere. Reis doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara, nice mutlu senelere. İyi ki varsın, iyi ki doğdun, seviliyorsun.
Bahtiyar abi doğum günün kutlu olsun. İnşallah ismin gibi bahtiyar bir hayat sürersin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Allah'a emanet ol, seni seviyoruz abi.
Oğlum yapmayın ya.
Konuş abi. Konuş abi.
Arkadaşlar normalde ben bu cez e, banlama muhabbetinde ayıkmıştım. Hatta hocaya yazacaktım, yazamıyorum misafiriye falan. Ama güzel olmuş ya. Elinize kolunuza sağlık. Bir de YouTube'daki video bayağı hoşuma gitti arkadaşlar.
Bahtiyar.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Bahtiyar.
Ya dur bir lan, bir bitireyim.
Ol her.
Yani diğer mevzu da şu. Ya ben bir iz bıraktıysam size ne mutlu bana.
Kullanıcı sunucudan atıldı.
Vallahi çok sevindim. Ya bizim de bir şeyimiz varmış, anladın mı?
Abi biz seni mutlu edebildiysek ne mutlu bize asıl.
Odaya giriş yapıldı.
Allah razı olsun arkadaşlar hepinizden. Söyleyebilirim ki ben gönlümce ben mutluyum abi. Allah için konuşuyorum. İlk defa böyle bir şey o, e, konuşamadım. E, yıllardır başkanlık yaparım. İlk defa bu kadar güzel bir şeyle karşılaştım. Yani oyundan ağrı en fazla yapılan şey bir haykırma oldu. Ya da arkadaşlarım, kardeşim doğum günü kutlu olsun, hadi okey atalım oldu. Anladın mı? Yani böyle bir şey olmadı. İlk defa oldu. Şimdi güzel tarafı şu. Ya ben bunu on sene sonra bile yine aynı muhabbete geleceğim. Şey yapacaksınız ama yani böyle bir dostluk vardı diyeceğim
İsmi, isim gibi.
Çocuklarını izleyecek adam, çocuklarını.
kardeşim. Arkadaşlarım oldu diyeceğim. Yani bu kadar çevrem vardı diyeceğim.
Allah razı olsun abi.
Ya hepinizden Allah razı olsun.
Eyvallah.
Amin.